Tekrar hayırlı akşamlar. Gazeteciler Soruyor programı ikinci bölümüyle devam ediyor. Gazeteciler Hüseyin Cumalı, Safa Polat ve Hakan Turan'la gündemdeki konuları değerlendireceğiz. Evet, geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ilimize geldi. Atatürk Spor Salonu'nda bir grup toplantısı gerçekleştirdi. Havai Fişek Fabrikası'nda hayatını kaybeden ailelere ziyarette bulundu. Yerel Kültür Derneği'ne ziyarette bulundu. Çark Caddesi'nde bir program yaptı. Ve kanaat önderleriyle bir araya geldi. Sakarya'ya dair söylemleri oldu. Tank paleti geri alacağız. Sakarya'yı lojistik merkezi yapacağız. Raylı sistemi getireceğiz. Çiftçiye K D V'siz, Ö T V'siz mazot vereceğiz. Sakaryaspor'un yeri Süper Lig ifadelerini kullandı. Bir de sosyal medyada çok konuşulan bir gaf oldu. Sakarya Meydan Muharebesi Sakarya'da yapıldı şeklinde. Geçtiğimiz ziyaretinde de bir otopark gafı olmuştu. Hüseyin Cumalı, seninle başlayalım. Genel olarak C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Sakarya ziyaretini nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii biz e, ekip olarak kendisini yakından takip ettik. E, ilk önce bu patlamada hayatını kaybeden aileleri ziyaret etti. Buradan hepsine bir kez daha Allah rahmet, e, Allah'tan rahmet diliyorum. E, oradan geldi Yerel Kültür Derneği, oradan Kapalı Spor Salonu, oradan e, Çark Caddesi ve kanaat önderlerine görüşü gitti. Ben genel olarak performansını beğendim ve hatta e, ilk kez bu kadar e, akıcı e, ve kalabalık bir e, program gördüm C H P'nin. E, genel hatlarıyla beğendim. GAP'a gelince çok takılacak bir şey değil. Yani Sakarya Meydan Muharebesi adına adından burada yapıldı zannediyor ama bu Ankara tarafında bir yerde yapıldı. Siz de biliyorsunuz. Bence o GAP'a çok takıl. Asıl GAP bir önceki geldiğinde o GAP'tı. Yani meydanın altı otopark yapacağım dedi. Zaten bulunduğu meydanın altı otopark. O harbi GAP'tı yani. Ama yani ben o GAP üzerinden e, bu programı değerlendirmem. Ben C H P'nin bu gelişini ve söylemlerini ve e, şehirde bulduğu karşılığı beğendim. Ve e, akışa baktım. Yerel Kültür Derneği'ne geldi. Biliyorsun biz de burada bir Yerel Kültür Derneği'nde bir Ali Babacan tartışması yapmıştık. Oradaki sorun neydi? Ali Babacan'ı davet etmedik diyorlardı. Ali Babacan davet etmedi, nasıl geldiydi? E, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da geldi Yerel Kültür Derneği'ne. Tartışacak bir şey yok. Davet ettiler, geldi. Bunda sıkıntı yok. Yani derneklere siyasi başkanlar gelebilir. Çünkü derneklerde bizim e, hepimizin bağlı olduğu yerler. Yani ben gerçi bir derneğe bağlı değilim ama bunda sıkıntı yok. E, uzatmamak gerekirse ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sakarya programını beğendim. Hayli canlıydı, etkindi ve e, bence burada moral buldu. Hatta köşe yazdım. Köşemde de kısa bir değindim. Kemal Kılıçdaroğlu Sakarya'da moral buldu gitti diye düşünüyorum.
Vaatleri nasıl buldun abi?
Tank paleti geri alacağız.
Vaatleri yani tank palet, tank paleti yani tank paleti alırlar.
Raylı sistemi getireceğiz.
Eğer hükümet olursa Kemal Kılıçdaroğlu çok en başından beri Engin Özkoç da bu üzerine çok gidiyor. Ee, alırlar yani, onda sıkıntı yok. Onun bol vaadi görüyorum. Lojistik merkezi diyor. Sakarya konum itibariyle, lokasyon itibariyle zaten e, böyle bir alandayız biz. Yani bütün mega kentlere yakınlığıyla, e, demir yoluyla, e, liman biliyorsunuz var e, Karasu'da, e, ulaşım haline olabilir. E, üzerine gitmek lazım. Sakaryaspor gerçekten yeri bizim burası Süper Lig, doğru. E, biz bir e, Türkiye kulübüyüz. Yani biz bazı maçlara gidiyoruz. İlçe takımlarıyla oynuyoruz. Bu bizim için hoş değil. Ona da katılıyorum. E, vaatleri uygun ama bir şeye katıl, yani düşün, düşünüyorum. Yani ben diyor e, ray sistemi getireceğim. Ray sistemi öyle değil. Ray sistemle ilgili bakanlık burada bir çalışma yaptı. Ray sistemin e, bir saatte bir saatte on beş bin yolcu gidecek, on beş bin yolcu gelecek. Yani böyle bir kıstası var. Siyaseten getirebilir mi? Getirebilir. Ama reel olarak şu anda ray sistemi getirmek ve bizim halkımız da çok istiyor bunu. Gelsin mi gelsin. Ben de istiyorum ama yani reel olarak, yani işletme olarak e, çok da böyle karlı bir şey değil şu an bizim için. Bir de Camili'ye kadar gittiğini düşün. Camili'de valinin orada duracak. Çünkü rampa var. Üniversiteye gitse gene e, yokuş orada duracak. Yani ray sistemi konuştuğumuz zaman bence uzmanlar üzerinden, bu işi bilenler üzerinden konuşalım. Yani siyaseten popülist olarak bakarsak herkes diyor ray sistem gelsin ama ray sistem öyle basit bir şey değil. E, rakamları basit bir şey değil. Fiyatlar uçuk, metrekaresi bilmem kaç bin, kaç milyon euro gibi rakamları var ray sistemin. Dolayısıyla ray sistem gelsin mi gelsin ama yani herkes bunu siyaseten kullanıyor. Rantable olacağını düşünmüyorum şu an için.
Safa Polat.
Evet, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi bu grup toplantıları e, zincirini e, bence çok uygun bir parti politikası olarak yaptı. Ve özellikle çok da yüksek oy almadığı yerlerden başlattı. Yani mesela geçtiğimiz hafta Samsun diye hatırlıyorum. Oranın en az oy aldığı ilçede yaptı grup toplantısını. E, Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya'da e, üçüncü parti konumunda. E, değil mi Hüseyin abi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Bir AK Parti, e, iki, iki galiba.
Yani iki, iki de olabilir ama şu an çok yüksek değil. Bir milletvekili potansiyeli olan bir yer.
Tabii tabii yani otuz dört yıl sonra çıkarttılar burada.
Kalelerinden biri değil. Otomatik. Evet, otuz dört yıl sonra iki bin on birde milletvekili çıkardı Engin Özkoç'u. Dolayısıyla seçmene ulaşmak için e, başlayacağı uygun yerlerden bir tanesi. Çünkü Sakarya çok fazla karşılık bulmuyor Cumhuriyet Halk Partisi. Özellikle ana muhalefet partisi olmasına rağmen, yani Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Eskişehir'de e, bulduğu oy karşılığı Sakarya'da yok. Bu açıdan da Cumhuriyet Halk Partisi açısından olumlu bir e, süreç olduğunu düşünüyorum. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir sıkıntısı var aslında. E, söylemleri çok popülist. Aslında gaflar da buradan kaynaklanıyor. Biraz buradan bakmamız lazım. Yani e, ya şimdi biz bizeyken konuşalım. E, Sakaryalı olarak biz bizeyken konuşalım. Ya şimdi haftaya e, Balıkesir'e gittiğinde Balıkesir'in yeri Süper Lig. Ondan sonra Adana'ya gittin, işte Mersin'e gittiğinde Mersin'in yeri Süper Lig. Yani Süper Lig altmış takımla oynanacak bir yer değil. Ya buradan yola çıkarak, Tank Palet'ten yola çıkarak, e, Raylı Sistem'den yola çıkarak ve Sakarya gafından yola çıkarak aslında çok fazla gideceği illerde dersine çalışmadığı gibi görüntü izlenimi ediniyorum. Tıpkı iki bin on dört yılında Meydan Otoparkı'nda söz vermesi gibi. Hatırlayın, orada Engin Özkoç böyle gülüyor, Ecevit Keleş gülüyor. Tamam, çok şirin bir gaf aslında. Ama çok skandal da bir gaf. Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi'nin aslında Türkiye'nin kurucu siyasi partisinin liderinin Sakarya Meydan Muharebesi'nin nerede yapıldığını bilmemesi çok fecaat bir durum aslında. Çok da e, hafife alınacak bir durum yok bunun gerçekten. Diğer taraftan işte tank paleti alacağız. Yani evet, biz burada T V iki yüz altmış dörtteki programlarda tank paletin Sakarya'da kalmasını, tank paletin yerinde üretim yapmasını, tank paletin fırtına obüslerine devam etmesini biz hep burada söyledik. Ama burada şöyle bir şart düşüyorum. Tank paleti alacağız demenin altında ne var? Yani evet, şimdi evet tank paleti alacağız.
Tank paleti satılmadı yani. Kiralandı. Bunu da altını çizelim yani.
Şimdi iki bin öncesindeki tank palet eğer sadece tankların paletlerini tamir edecekse biz alıp ne yapacağız? Bugün o tank palet dünyanın sayılı tank üreten fabrikalarından biri olmak için modernize ediliyor. Fırtına obüsleriyle bölgede çok ciddi bir güç haline getiriyor. Eğer biz kuru kuruya tank paleti alacak söyleminin altına bir şey koymadan dersek bu çok havada kalacaktır. Rally sistemde Hüseyin abiye katılıyorum. Yani e, bir genel başkanın vaatler konusunda biraz daha e, spesifik olmasını beklerdim. Yani direkt nokta atışı olmasını beklerdim. Diğer taraftansa şehirde çok iyi bir rüzgar estirdi Cumhuriyet Halk Partisi. E, uzun zamandan beri bu kadar güzel bir program yapmıyordu. E, her taraf herkesi kucaklamaya çalıştılar. Kalabalık da görece kalabalık e, bir e, program yaptılar. Ve ben C H P için olumlu olduğunu düşünüyorum. Az çok edindiğim izlenim de Ecevit Keleş de e, Engin Özkoç da programdan memnunlardı. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldiler. Genel olarak olumlu bir süreç C H P için oldu ama e, Sakarya'da gerektiği karşılığı buldu mu konusunu şey yaparsak ben e, o kadar da büyük bir e, yani şehirdeki aman Kemal Kılıçdaroğlu geliyor gibi büyük bir heyecan yoktu.
Ben Hakan'a geçmeden bir şey daha ekleyeyim. Bu, bu programın yani bu denli C H P açısından güzel geçmesinde e, Ecevit Keleş'in de e, rolünün büyük olduğunu düşünüyorum. Çünkü baş, genel başkan gelmeden önce gitmediği, çalmadığı kapı kalmadı.
Evet, aynen öyle. Ecevit Keleş faktörünü atlamayalım. Ecevit Keleş partisi için şans bir il başkanlarından biri. Parti içi siyasete kurban gitmezse de listede yer alır diye düşünüyorum.
Hakan Turan, sen ne düşünüyorsun?
Ya şimdi baktığın zaman iki e, saç ayağından, yani üç, üç tane saç ayağı vardı da ben ikisinden bahsedeyim. Bir tanesi Engin Özkoç, Sakarya'nın milletvekili. E, üçüncüyü de işte Ecevit Keleş diyorum ama Ecevit Keleş'ten bahsetmeyeceğim. Onu zaten başarılı buluyorum. Öteki tarafta da işte genel başkan var. Yani seçmenin e, gözüyle baktığın zaman bu üçü değerlendirilebilir. E, Engin Özkoç'u ben Sakarya için çok daha boş, e, Sakarya'nın çok daha işte sorunlarını bilmeyen biri olarak e, tahmin ediyordum. E, birebir muhabbeti hiç etmemiştim. Fakat katıldığımız programda Engin Özkoç'un e, Sakarya ve hem Sakarya hem ülke gündeminde gerçekten çok dolu olduğunu e, ve her şeye çok vakıf olduğunu e, bana, bana öyle bir izlenim yansıttı. Gelelim Kılıçdaroğlu'na. E, Kılıçdaroğlu'nun Sakarya bilgisini zaten e, yani şey yapmıyorum, yadırgamıyorum. Kılıçdaroğlu'nun bütün illeri bilecek diye e, bir kaidesi yok. E, Hüseyin Cumalı abinin dediği gibi e, bence işte o yerin altında otopark muhabbetinde yaptığı gaf e, bence e, çok normal bir gaftı, yapılabilecek bir gaftı. Fakat e, yani Atatürk'ün kurduğu bir partinin liderinin işte Sakarya Meydan Muharebesi'nin nerede yapıldığını bilmemesi e, bence skandal bir gaf. Yani yapı, yapılmayacak ve e, çok skandal bir gaf.
Bence de basit değil.
Bu, buraya nereden geldim? Kılıçdaroğlu'nun bu şekilde gafları var. İşte Konya'yı e, ülke zannetmesi ve ülke ülke olarak adlandırması gibi e, birçok gafı var. E, bu gaflar bence seçmenin gözünde e, bu yani ağır, ağır bir şey olacak ama bu adam mı bizi yönetecek e, yorumu yaptırıyor. İnsanlara böyle bir böyle bir yorum yaptırıyor. Yani o yüzden e, Kılıçdaroğlu'nun gerçekten bu hatalardan e, ders çıkartıp bir şekilde e, kendini daha ne bileyim artık e, danışmanları mı bu metinleri hazırlıyor? Kendi
Prompter kullanıyor mu?
Metinsiz konuşuyor. Yok yok, metinsiz konuşuyor Sayın Kılıçdaroğlu.
ben git git gitmedim oraya. Prompter kullanıyor mu, kullanmıyor mu?
Doğa, doğaçlama mı gidiyor?
Tabii.
Doğaç, doğaçlama
Yok, Kılıçdaroğlu prompter kullanmıyor.
olsun yine de yani sonuçta bir metin metin ver veya prompter kullansın.
Bence kullanması lazım.
Ya bu hataları yapmasın yani. Bu hatalar gerçekten e, C H P'ye hani güç kaybettiriyor, kan kaybettiriyor diyebilirim.
Tabii abi bir kere küf, küfre varan bir şey söylerken geri adım atmıştı falan böyle.
Yani bunun evet, evet.
O biraz, çünkü irticalen konuşmak zordur.
Bunu bunun yanında bunun yanında Kılıçdaroğlu'nun mesela her şeyi bir haftada çözeceğiz diye işte bir çıkışı var. Yani o ben bu birebir izledim şu canlı yayını. Her şey hakkında işte konuşuyor. İşte bir bir haftada alacağız, bir haftada yapacağız, bir haftada ya faizi bir haftada düşüreceğim diyor.
Faizleri sileceğim diyor. Faizleri bir haftada sileceğim diyor.
Ya buna ne bileyim benim çocuk çok ekonomiden anlamaz ama on iki yaşında, on üç yaşında ona bile söylesen o bile ha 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 yapar yani.
E, ne bileyim işte tank paleti bir haftada geri alacağız. Ya abi bu, bu işin bir prosedürü var, şeyi var. Adamla sen sözleşme yapmışsın, devlette e, devamlılık diye bir şey var değil mi? Yani sen bu adama sözleşme yapmışsın devlet olarak. Sen devletin başına geldiğin zaman yani böyle bir haftada çözemezsin bu işleri. Yani biraz inandırıcı kelimeler kullanacaksın, inandırıcı vaatler vereceksin. E orada yazmışsın mesela bize katılın. Ya ben sana katılacağım da sen beni inandıramıyorsun ki yani. Ya bir genel başkan olarak sen beni inandıramıyorsun. Yani gelelim ya işte diyorum ya sana sen bir haftada bana çözeceğim diyorsan ben de sana sen <clears throat> yalan atıyorsun derim yani.
Neyine inanmıyor?
Daha altı dolu olmalı mı diyorsun?
Da, tabii yani biraz daha böyle real şeyler e, vaatlerde bulunması gerekir. Ve dediğim gibi bu hatalar da ya ben bu adama mı oy vereceğim dedirtiyor insanlara yani. Daha dikkatli olunması gerekir. Yani ne oluyor? İşte Sakarya'daki teşkilatın mesela e, burada yaptığı emeğin yüzde altmışını belki de Kılıçdaroğlu şey yaptı yani götürdü. Anlatabiliyor muyum? Yani bence genel başkanların konuşurken e, çok daha başarılı, çok daha e, böyle hani inandırıcı, çok daha realist olması gerekir diye düşünüyorum ben. Şey değil. E, ben çok başarılı olduğunu veya işte Sakarya'daki şeyin e, toplantının çok başarılı geçtiğini söyleyemem. Sadece ben e, ümit vaat etti mi? Ümit vaat etti. Niye ümit vaat etti? Ben C H P'den bu kadar profesyonel bir e, şey beklemiyordum. Yani bu organizasyonun bu kadar profesyonel olacağını beklemiyordum. Gerçekten güzel, e, profesyonel bir e, <clears throat> organizasyondu. Yani AK Parti'nin haricinde böyle e, bu kadar profesyonel e, işte organizasyonlar yapan başka bir parti yoktu Sakarya'da. E, o, o yönden hoşuma gitti. Ama yani Kılıçdaroğlu'nun performansını ben çok iyi bulmadım yani.
Bu bile kendi içinde bir eleştiri sayılabilir mi Hakan abi? Yani e, ana muhalefet partisi ama daha biz iki bin yirmi iki olunca ancak e, kurumsal bir etkinlik yaptı diyebiliyoruz. Yani bu da aslında bir nevi bir eleştiri barındırmıyor mu?
Ya barındırıyor ama bununla birlikte dediğim gibi e, bir yandan da baktığın zaman işte bu Sakarya Teşkilatı'nın e, en başından işte e, altındaki insana kadar bazı şeyleri aştığı ve artık e, belli bir profesyonelliğe yani kazandığı anlamına da geliyor. O yönde de mesela Ecevit Kileş'i ben e, Engin Özkoç da mutlaka katkısı vardır.
Evet.
E, onları da tebrik ederim yani güzel bir etkinlikti.
Engin Özkoç mesela beni aradığında e, işte davet için aradığında arkada olağanüstü bir ses vardı. Bir taraftan böyle ya onu yapalım falan filan diye böyle belli yani o aralıkta hemen basın mensuplarını falan ağırlıyor. Ama Hakan abiye katılıyorum, o il örgütünün, teşkilatın çalışması bir anda e, bambaşka bir boşluğa düşebiliyor.
Yani kimse mesela şimdi şeyden bahsetmedi. Yani Kılıçdaroğlu Sakarya'ya gelmiş, Kılıçdaroğlu Sakarya'da şu vaatleri vermiş, Kılıçdaroğlu işte aa bak şunu da yapacakmış. Kimse bunu demedi yani. Ne dedi? İşte bütün sosyal medyalar patladı. İnternet işte medyası, Facebook'u, Twitter'ı hepsi ne yaptı işte? Ankara Ankara'da Haymana'yı işte Sakarya yapması, Sakarya'da yapılmış gibi işte Sakarya Meydan Muharebesi'nin Sakarya köyünü gitti Sakarya şehriyle karıştırdı falan filan yani. Ne bileyim
Te, te,
Algı,
bunlar
Tepekum, Hüseyin abi Tepekum Mahallesi'nde mesela bir kahvede Kılıçdaroğlu esti gürledi falan diye bir muhabbet olmuş mudur mesela?
algı böyle bir şey.
Öyle bir program mıydı?
Şimdi ben size başka bir şeyden bakayım. Evet, C H P'nin programı çok güzeldi. on numaraydı. Ben beğendim şahsen. Hatta bugüne kadar C H P'nin e, böyle programlarından en güzelinden biri diyebilirim ama ben köşe yazdım. Köşede de şunu belirttim. Ben bu partilerin liderlerin, özellikle liderler için konuşuyorum. Ben bunları hep böyle eski adıyla kent meydanı, şimdiki adı demokrasi meydanı var ya, on beş Temmuz demokrasi. Ben orada onları görmek istiyorum. Ben orada hep hep derim ben. Hep orada görmek isterim. Bu, bu kent meydanında bir göreyim bakayım kaç kişi topluyorlar. Ama hepsi için söylüyorum. Sadece Kılıçdaroğlu söylemiyorum. Ben kent meydanında bekliyorum hepsini. Seçim geliyor.
Cumala bu bir şey bu. Bu cesaret işi.
Bu şimdi Hakan seçim geliyor.
Eğer kendinden eminsen oraya kent meydanında e- şey yapabilirsin.
İşte ben de onu diyorum zaten. Yani seçim geliyor. Ben herkesi kent meydanı bekliyorum. Aslında geçen Cumhurbaşkanı geldi. Hastane önünde topladılar milleti. Yok öyle bir şey. Kent meydanına geleceksin. Hatırla kaçtı sen hatırlarsın. yüz yüz on bin kişi mi?
yirmi yedi Aralık iki bin on üç.
yüz... iki bin on üçte kaç bin kişi topladılar ya? Ya ben öyle bir devasa bir şey görmedim.
yüz on bin, yüz on bin rakamını emniyet açıklamıştı.
Yani öyle bir kalabalık hiç görmedim ben. AK Parti toplamıştı.
Basın basın için bile dört tane otobüs vardı ya böyle ben biliyorum yani onda, onda bile yer bulamamıştım yani.
Şimdi seçim geliyor arkadaşlar.
Dört tane otobüs vardı.
Ben son noktayı koyayım, uzatmayayım. Ben bütün liderleri kent meydanına bekliyorum. Ama tırda şey çekmeyecekler. Yok oydu buydu bayraklardan on beş metre ileri çekmeyecekler.
E sen yaparsın haberi zaten. Tepeden çekip tırı ön plan aldılar.
Tabii ben bir, ben bir göreyim bakayım kaç kişi topluyorlar. İş orada. O zaman rengi inanın belli oluyor. Üç aşağı beş yukarı o topladıkları o heyecan, kitleler, yani halk orada mesajı veriyor. Üç aşağı beş yukarı mesaj belli oluyor. İnanın buna yani. Abi günümüzde sosyal medya var, televizyon var, birçok etken var ama o kent meydanı, o meydan üç beş insanlara fikir oluşturuyor.
Mesela Sefo konserinde elli bin kişi toplandı.
Güzel bir rakam.
Demek ki Sefo <laughs>
Çok da böyle tırda, tırı, tırı da öyle, öyle, öyle kurmadılar
Sefo Partiko'ya
Sen
sahneyi.
Partiko'ya oy, oy verelim Sefo.
İbrahim Tatlıses'i getir, yüz bin yaparsın orada.
<laughs> Yok, İbrahim Tatlıses o kadar yapmaz şimdi.
Ben yapar.
yapar yapar.
Ya İbrahim Tatlıses'i getir bugün yüz bin yapar. Ama Tarkan'ı getir beş bin yapar. Me- mevzu o değil. Siyasi partileri bekliyorum ben oraya. Liderleri görelim bakalım.
Evet.
Seçim geliyor, bekliyoruz oraya.
Evet, C H P kısmını kapatıyoruz. Ekleyecek bir şey yoksa.
Yok.